Bir şeyler söylemek ister misiniz?
İyi akşamlar. Böyle değerli isimlerin arasında olduğum için çok mutluyum. Oy veren, bana inanan, destekleyen tüm izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. İlk izimde, ilk yolculuğumda bana bu kadar inanmanız benim için çok mutluluk verici. Bir de çok beğendiğim bir sözü söylemek istiyorum. Kendi omuzlarına tırman. Başka nasıl yükselebilirsin ki? Ödül alan herkese tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Biz de seni tebrik ediyoruz.
Evet, sıradaki ödülümüz yılın şarkısı.
Ödülü takdim etmek üzere Olga Kalemci geliyor efendim.
Bayhan Tiryakinin.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel bugün ödül aldı. Ödül töreninden yepyeni muhteşem kareler geliyor. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.